Merhaba sevgili çocuklar. Sizlerle birlikte sıvıları ölçme ile ilgili problem çözmeye devam ediyoruz. Haydi bakalım birlikte başlayalım. Bakalım nasıl problemmiş bunlar. İlk problemle başlayalım. Diyor ki bir meyve suyu üreticisi meyve sularını yüz yirmi tane çeyrek litrelik kutulara paylaştırıyor. Bu üreticinin kaç litre meyve suyu vardır diyor. Bakın ne diyor? Bir daha okuyalım. Bir meyve suyu üreticisi meyve sularını, hemen önemli yerlerin altlarını çizelim. Evet, meyve sularını yüz yirmi tane çeyrek litrelik kutulara paylaştırıyor. Bu üreticinin kaç litre meyve suyu vardır diye sorulmuş. Evet, görüntümüzü biraz daha büyüttük ki daha iyi görelim. Evet, yüz yirmi tane çeyrek litrelik kutulara paylaştırıyor. Peki size bir şey söyleyebilir miyim ya da sorabilir miyim? Kaç çeyrek litre, e, bir litre yapar? Aferin size, dört çeyrek değil mi? dört çeyrek litre eşittir bir litredir. Evet. Kısaca L diye gösteriliyordu litre. Peki ne yapacağız? Şimdi yüz yirmi tane çeyrek litre varsa yüz yirmi bölü dört diyeceğiz değil mi? Evet, işlemimiz hazır. Hadi yapalım. birin içerisinde dört yok. Hemen işaret koyduk. on ikinin içinde dört, üç kez. üç kere dört, on iki çıkarıyorum. ikiden iki çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır ve bu sıfır aşağıya. Ve bu sıfır bakın ne, ne yapacağız? üçün yanına koyduk. Evet, otuz litreymiş sevgili çocuklar. Evet, meyve suyu otuz litreymiş. Hemen onu da ne yapalım? Yazalım. Evet, onu yazdık. Yeni soruya geçelim mi? Evet, yeni sorumuz. Evimizdeki akvaryumu yarım litrelik kap ile on altı seferde doldurabiliyoruz. Bakın altını çiziyorum. Yarım litrelik kaple, kap ile on altı seferde doldurabiliyoruz. Bu akvaryum kaç litre su almaktadır? Evet, bize ne soruyor? on altı yarım litre kaç litre yapar diye soruyor. Birinci soruyla çok benzeşiyor değil mi? dört yarım litre litre, e, eşittir bir litre yapar. O zaman ne yapacağız? on altıyı aferin size dörde böleceğiz. on altı bölü dört, o da eşittir. birin içinde dört yok. on altının içinde dört, dört kez var. dört kere dört, on altı. dört litreymiş bu akvaryumun içindeki su. Evet, onu da yazdık. Hadi yeni soruya geçelim. Bir diğer sorumuz. Bakın bir dakikada beş litre su akıtan bir musluk. Evet.
seksen litre su ile dolan bir su kabını kaç dakikada doldurur? Evet, bir dakikada beş litre su akıtıyor. Evet, seksen litre su alan bir su kabını kaç dakikada doldurur? Evet, bu seksen litreyi beş litre beş litre ayırırsak, değil mi? Ve her beş litre bir dakikada dolduğuna göre kaç dakikada dolduğunu buluruz. Ne yapacağız? sekseni beşe böleceğiz. Hadi bölelim. seksen bölü beş. sekizin içinde beş. Evet, bir kere bir kere beş, beş. Bak çıkartalım. sekizden beş çıkarsa üç, sıfır aşağıya. Bak bu sıfır buraya. otuzun içinde beş, altı kere, altı kere beş, otuz çıkarıyoruz. sıfır, sıfır. Evet, seksen litrelik kap on altı dakikada ne yapıyormuş? Doluyormuş. Yeni sorumuz neymiş? Elinde yetmiş litre zeytinyağı bulunan bir üretici zeytinyağını beş litrelik tenekelere paylaştıracaktır. Hmm, beş litrelik tenekelere paylaştıracaktır. Bu iş için kaç teneke gerekir? yetmiş litre zeytinyağı varmış. Evet, beş litre beş litre tenekelere paylaştıracak. Ne yapacağız? Aferin size. yetmişi beşe böleceğiz değil mi? İşlemim hazır. yedinin içinde beş. Üzerine işaret koyduk. Bir kere, bir kere beş, beş çıkarıyorum. yediden beş çıkarsa iki, sıfır aşağıya. yirminin içinde beş, dört kez. dört kere beş, yirmi. Çıkartıyorum. sıfır, sıfır. on dört ne yapıyormuş? Teneke gerekiyor. Evet, yazalım. on dört teneke gerekir diye yazdık. Bir diğer sorumuz. Annem evimizin balkonunu yıkamak için beş litrelik kova ile dört kova su harcadı. dört kova su harcadı. beş litrelik kova ile, bak bu kova beş litrelik, hemen yazalım. beş litrelik ve kaç kez götürmüş? Kaç kova harcamış? dört kova. Evet, peki annem kaç yarım litre su ile balkonu yıkamıştır diyor. Oraya geçmeden önce acaba kaç litre su harcamıştır? Evet, ne yapacağız? Önce bir beş ile dördü çarpalım değil mi? Evet, işlemimiz hazır. dört kere beş, yirmi litre. yirmi litre su harcamış ama bize burada ne diyor? Kaç yarım litre su ile balkonu yıkamıştır diyor. Evet, yani yirmi litre eşittir kaç yarım litredir diye sorulmuş. yirmi litre eşittir yarım litre. Kaç tane yarım litre yapar? Nasıl bulacağız? bir litrede kaç yarım litre var? Evet, iki değil mi? Evet, bir litrede iki yarım litre olduğunu buraya yazdım. Şimdi ne yapacağız? yirmi ile de ikiyi çarpacağız değil mi? yirmi çarpı iki, o da eşittir. iki kere sıfır, sıfır, iki kere iki, dört, kırk yarım litre yapıyor. Yarım litre.
Evet, onu da buraya da yazdık, buraya da yazdık. Evet, kırk yarım litre ile balkonu yıkamıştır e, sorudaki çocuğun annesi. Cevabında altını çizmiş olduk. Yeni sorumuza geçtik. Evet, ne diyor? İçinde on dokuz litre su alan damacana. Evet, içinde on dokuz litre su olan damacana. Bak burada bir damacana var. Bu damacana ne kadar su alıyormuş? on dokuz litre. Hemen yazdık. Evet, on dokuz litre su alan damacanadan bir kapla on dört kez su alınmıştır. Bir kapla on dört kez su alınmıştır. Evet. Peki damacanada on iki litre su kaldığına göre, evet, alındıktan sonra on iki litre su kalmış. Evet, su kaldığına göre kullanılan kaç kaç litrelik su alır? Kullanılan kap kaç litrelik su alır diye sorulmuş bize. Peki ne yapacağız? Evet, bu on dokuz litrelik bir kapmış. Kaç kez su alınmış? on dört kez su alınmış. Kalan su on iki litre. Peki alınan suyu litre olarak bir hesaplayalım mı? Nasıl hesaplarız? on dokuzdan on ikiyi çıkartırız değil mi? Hadi çıkaralım. Evet, çıkartıyoruz. E, dokuzdan iki çıkarsa yedi. birden bir çıkarsa sıfır. yedi litre su, al, su boşaltılmış, su alınmış. Ama on dört kez su alınmış sevgili çocuklar. Peki hangi kabı kullanırsak on dört kez su almış oluruz? Nasıl yapacağız? Evet, bir litrelik su kabı, su kabı olmuş olsaydı yedi kez de boşaltırdı değil mi? Peki ya yarım litrelik olursa? Evet, kaç kez de boşaltılır? Su alınmış olur. on dört kez de olunmaz mı? Alınmış olunmaz mı? Yani e, yedi çarpı şöyle yapalım. Eşittir on dört. Şimdi bu bir çarpma işlemi. E, kaç kez e, su alınırsa, evet, e, kaç kez su alınırsa dedik, on dört kez su alınmış. E, içinde yedi litre e, var alınan su miktarı. Buraya kaç yazarsam on dört bulurum. Evet. Evet, iki yazarsam değil mi sevgili çocuklar? Peki bu iki nedir? Peki bir şey daha soracağım. bir litrede kaç yarım litre vardı? bir litrede, bir litrede eşittir iki yarım vardır değil mi? Yarım var. Peki iki ile çarpılmış olduğuna göre o zaman kap nedir? Yarım litrelik kaptır. Evet, kap yarım litreliktir diye de yazdık. Hadi yeni soruya geçelim. Bir markette iki litrelik beş şişe, hemen altını çizelim. iki litrelik beş şişe, bir litrelik yedi şişe, yarım litrelik de on şişe su satılmıştır. Bu markette toplam kaç litre su satılmıştır? Bakın bu markette toplam kaç litre su satılmıştır diye soruyor. Evet, yani verilen bütün bu bilgileri ne yapacağız? Litreye çevireceğiz. Hadi bakalım.
iki litrelik beş şişe diyor. Yani beş kere iki diyeceğiz değil mi? beş çarpı iki eşittir on litre yapar bu. iki litrelik beş şişe. Çünkü bak litre olarak sormuş. Kaç litre? bir litrelik yedi şişe. E, yedi kere bir diyeceğiz. O şu eşittir yedi kere bir yedi litre. Ve yarım litrelik on şişe diyor. E, evet on yarım şişe, on yarım litrelik şişe su satılmış. Evet, on yarım litre kaç litre yapar acaba? Nasıl bulacağız? Evet, iki yarım bir, bir bütün yapıyordu değil mi? iki yarım litre bir litre yapar. Onu da yazalım. Evet, iki yarım litre bir litre yapar dedik. Şimdi bu onu ne yapmalıyız? iki yarım litre bir litre yapacağına göre on bölü iki demeliyiz. İşlemim hazır. Yan yana yapmayı tercih ediyorum bu defa. Birin içinde iki yok. Onun içinde iki. Evet, bak bu ikisini arıyorum. beş kez. beş kere iki on. beş litre yapar. Peki bize ne soruluyordu? Toplam kaç litre su yapı, e, satılmıştır diye soruluyordu. Hemen ne yapacağız? onu, yediyi ve beşi toplayacağız. Haydi yan yana toplama yapalım. E, yedi, beş daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir. Evet, biri bire verirsek iki. yirmi iki litre su satılmış sevgili çocuklar. Onu da yazdık. Yeni sorumuz. Bir sütçü litresi iki lira olan sütten on üç yarım litre süt satmıştır. on üç yarım litre süt satmış. Evet, e, litresi iki litreymiş. iki liraymış sütün ama e, on üç yarım litre satmış. Sütçü bu işten kaç T L kazanmıştır diye ne yapılmış? Sorulmuş. Peki e, acaba yarım litresi kaç liradır? Evet, litresi bir iki liraysa yarım litresi ne kadardır? Nasıl buluruz? ikiyi iki, ikiye bölelim değil mi? Bu bir litresiydi. ikiyi ikiye bölerek ne yapıyorum? Yarım litresinin fiyatını buluyorum. ikinin içinde iki, bir kez. bir kere iki, iki. ikiden iki çıktı sıfır. Evet, lira. Evet, nedir bu? Yarım litresi. Yarım litresi. Yarım litre süt alsaydınız bir lira verirdiniz. Peki on üç yarım litre süt alsaydık ne kadar verirdik? E, on üç çarpı bir değil mi? Evet, işlemim hazır. bir kere üç, üç, bir kere bir, bir. on üç T L kazandı. Yeni sorumuza geçelim. beş litre sütten iki kilo, kilogram peynir elde ediliyormuş. Bakın çok ilginç. beş litre sütten iki kilogram peynir elde ediliyor. Buna göre altmış litre sütten kaç kilogram peynir elde edilir? Evet, beş litre sütten iki kilogram peynir elde ediliyor. Buna göre altmış litre sütten kaç kilogram peynir elde edilir diye sorulmuş. Acaba bu altmış litrenin içerisinde kaç tane beş litre var? Ne yapacağız? Bravo size, altmış bölü beş diyeceğiz.
İşlemimiz hazır. altının içerisinde beş, bir kere, bir kere beş, beş. altıdan beş çıkarsa bir, yanına sıfırı indirdim. Onun içinde beş, iki kere, iki kere beş, on, çıkartıyorum sıfır, sıfır. on iki tane beş litrelik süt varmış altmış litrenin içinde. Evet, her beş litreden de iki kilogram peynir yapılıyormuş. Yani o zaman biz on iki kere iki kilogram peynir elde ederiz. O zaman ne yapmalıyız? on iki ile de ikiyi çarpmalıyız, değil mi? İşlemimiz hazır. iki kere iki dört, iki kere bir iki. yirmi dört kilogram peynir elde ediliyormuş. Evet sevgili çocuklar, bir videonun sonuna geldik. Bu videoda da sizlerle gerçekten çok kaliteli, çok düşündürücü sorular çözdük. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.